Güneşli bir gün. Saat sekiz buçuk. Rotamız Artvin Arhavi Sırt Yaylası. Bugün güzel bir rota yaptık. Bakalım neler olacak. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Önce Abdi'yi alacağız. Hey bro. Sırada Berkay ve Gözde'yi alıyoruz. Evet Berkay bir saat üstüne bizi gördü sonunda. Söyle, günaydın.
Oğlum Ray-Ban'ı çek lan köpek. Beni ne çekiyorsun?
Gel hele gel, çekil.
Selamun aleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Benimle niye görüşmüyorsunuz lan İbneler? Dur bekle, Ray-Ban'ımı çıkarayım kurulma.
Video çekiyor. Tamam bir Ray-Ban'ına başlayacağım ya.
Ne haber? Bu benim büyük oğlan, bu da ufak oğlan.
Kanka bro.
Kendini de çek. <laughs> Hadi atla.
Ne yapıyorsun oğlum? Lan manyak mısın, oraya gitme. Oho! Lan burası bile tehlikeli ha. Bunun altı nedir belli değil. Ananı avra. Burada var ya. Mü...
Ya Berkay. Ömer. Ya Ömer.
Heh.
Berkay yakala.
Berkay atla oğlum aşağı. Atla. Aşağıda havuz var, havuz.
Berkay yap.
Berkay. <laughs> Berkay aşağıda havuz var, atla.
Berkay gitme daha. Berkay dengem bozuldu.
Atla haydi atla.
Gerizekalı başın dönecek, çık şuradan.
Gel haydi gel. Yok yok aşağıda sıkıntı yok. Hayatım hadi. Evet gö
Yok benimki altı.
Ömer. Kızı strese sokmayın beni de.
Aa bende var. Tarihi göster bak gezdireyim.
Berkay çık şuradan.
E tamam sen de git o zaman hadi yanına.
<laughs> Berkay'a bir şey olmaz, bana olur.
Olmaz. Hayvandır onlar, bir şey olmaz. Burada da böyle iyi olmuş, çok güzel.
Yumurta versene bir.
Ben de alayım.
Afiyet olsun. Berkay telefonla konuşuyor. Komutanı aradı. Berkay! Kimdi? Gel! <laughs> Berkay telefonla konuşa konuşa <laughs> çarşıya. Berkay! Gelirken iki Winston Light al Berkay! Yeah! <laughs> Herif bir buçuk saat çıktığımız yolu şimdi yürüye <laughs> telefonla yürüye yürüye çarşıya kadar iner bu.
Harbiden gidiyor lan.
Orada yukarıda göle gidince inelim falan deme sakın ha.
Neden?
Göle inelim diyor.
Evet. İnmesi on beş dakika, çıkması bir buçuk saat sürüyor. Vallahi hayattan arabada yatar uyuyor.
İnerken yuvarlanıyor mu oğlum?
İnerken böyle büyük büyük taşlar var. Onlar da atlaya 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 iniyor. on beş dakikaya falan iniyor inerken.
Hı.
Çıkarken <laughs> çıkarken çok zor ama.
<laughs> Bak Berkay o virajı <laughs> Berkay o virajı alırsa çarşıda Berkay!
Harbiden gidiyor. Geri dön.
<laughs> Lan ben <laughs> Berkay! Gelirken iki tane ekmek al Berkay!
Şu dakikaya kadar geçtiğimiz yaylalar Sazlık, Taşlık, Bataklık, Kocakarı Yaylası.
Ana ne?
Kocakarı Yaylası.
Ha.
Demin kahvaltı yaptığımız yer Nopapeni. Şimdi Arpaçay Yaylası'na doğru gidiyoruz.
Arpa mı yetişiyor?
Güzel ülkem Türkiye'm.
Orada arpa mı yetişiyor lan? Ne gibi olmuş?
Aynen.
Uzun bir tırmanış sonrası göle ulaştık. Berkaycığım, ee, bahset bakalım bu göllerden, biraz palavralarını dinlemek istiyoruz.
Evet. Değerli arkadaşlarımız, karşımızda görmüş olduğunuz göl rakımı çok yüksek.
Hı.
Yani sizin bildiğiniz göllerden değil. Doğası bozulmamış, araba yolu olmayan bir göl.
Evet, Abdi bugün eşi gelmedi, tek başına geldi. Böyle gariban gibi.
Yani ben yetim gibi geldim.
Aynen.
Bunlar yol bilmedi, iz bilmediği için.
Sigara içiyor.
Ya dur. Yol bilmez, iz bilmez dedim. Bunlar yaylada kayboldu. Normalde gelmeyecektim. Bir pazar günüm var. Yatacağım ama duramadım.
Nasıl? Göl iyi mi? Nasıl?
Göl her sene geliyorum bir kere. En az bir kere geliyorum şu manzara, şu havayı almak için. Çok güzel bir yer. Ulaşım ya şehirden üç saat falan sürüyor araçta. Yol iyi ama arazili araç tercih ederseniz daha iyi olur. Bir yerden sonra yarım saat yürüme geliyoruz. Öyle dik değil. Yarım saat yürüyoruz. Ondan sonra göl karşımıza çıkıyor zaten.
Evet, buraya gelene kadar nerelere geçiyoruz?
Buraya gelene kadar e, Bataklık Yaylası var.
İlk çıkışımız neresi?
Evet. Ya Arılı Köyü'nden başlıyoruz. Çifte, ilk Çifte Köprü'den yol ayrımından giriyoruz. Arılı Köyü, ondan sonra Bataklık, Sazlık, e, Nopapen Yaylası, Taşlık, öyle derken işte Yurt Yayla, şu geldiğimiz en son Sırt Yaylası var. Ondan sonra burası göle geliyoruz. Tam karşımızda zirvede Marsis Tepesi var. Marsis Tepesi'nin üstünde de bir ufak göl var. Bu kadar büyük değil ama bu çok büyük bir göl. Oradaki biraz daha ufak. Ee, güzel bir yer yani, gelmenizi tavsiye ediyoruz. Şu an burada rakım iki bin sekiz yüz üç bin civarı falan. Marsis'in tepesi üç bin iki yüz civarında.
Karadeniz'in en yüksek dağı galiba.
Karadeniz'in aynen en yüksek dağı. Çok güzel bir yer. Havası bugün şansımıza hava da çok güzel denk geldi. Hiç şey yok.
Sisin içinde kalmadık.
Aynen sisin içinde kalmadık.
Yağmur yok.
Yağmur yok. Her şeyi görüyoruz. Güneş var. Ufak tefek bulut var ama bize bir engeli yok. Görüşümüzü kısıtlamıyor. Güzel, bu pazar gününü böyle değerlendirdik.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Hani Marsis, Marsis neresi Marsis?
Şuray.
Şu karşıda büyük olan.
Evet. Evet.
Şu iri olan mı?
Şu kanka işte.
Ha, tamam.
Orada bak arabayla bir yere kadar gidiyorum, ondan sonra ayakta tırmanacağız.
Tırmanacağız mı?
Bir, bir buçuk saat sürüyor.
Ayakla.
Evet.
Ben gelmiyorum. Ben burada beni
He, bir buçuk saat ben oraya yürüyeceğim Abdi.
beni dönüşle alın.
Ama çok güzel göl var orada.
E, bu da göl kanka. Nasıldı göl, nasıldı?
Göl suyu çok soğuktu. Aslında e, gölün altında akan debi var.
Ya bir daha indin mi göl suyu çok soğuk.
Ben yüzdüm kardeşim. Benim kulaç.
Akan diye bir var.
Orada batan insanlar var. Geçmişte Soçi'den çıkmışlar bunlar. Soçi limanında bulunmuş.
Hayır, Soçi'den de Batum'dan.
Soçi, Soçi.
Batum'dan Berkay.
Soçi, Soçi.
O hikaye gerçek, bir yalan söyleyeyim dedi.
Ya ne gerçeği ya.
Doğrusunu söyleyeyim. Orada <clears throat> işte batan at, mesela at falan düşmüş onun içine.
Ha. At düşmüş onu
Aynen at düşmüş, o düşen atlar bulunmamış. Gürcistan'da Batum'da falan çıktığı söyleniliyor. Tabii bunlar biz gözümüzle görmedik. Geçmişten gelen şeyler.
görmedik ama bunu Berkay gibi böyle palavracılar sıkmış.
Aynen.
Çek. Nasıl? İyi mi? Yaramaz. Devam edelim.
Yandım ya.
Serinledin oğlum, bir şey olmadı. Rakı içeceğiz, su bulmaya çalışıyoruz bir türlü.
Ama soğuk. Kötü müsün?
Suyu bulduk. İyi mi? Güzel mi? Hadi doldur bidonları, doldur. Çek amcamın oğlu, çek. Fondip çek.
Şu manzaraya bakar mısın?
Çek. Çek haydi çek.
Gökhan abime gelsin, onun için vuruyorum.
Gökhan abine... Çek koçum benim, çek. Yarasın.
Yanıyor buralar.
Hah.
Aynen.
Bence güzel. Oturalım mı burada?
Ya şöyle dağlar arka arkaya manzara da olabilir. Burada güzelmiş ama yani.
Bir de dağlar arka arkaya manzara derken şimdi
Bence biraz daha aşağı inelim de çimenliğe oturalım.
çimenlik nerede var abi?
Aşağıda var.
Aşağıda. Tamam.
Aşağı kep.
Ama şuranın güzelliğine bir bak ya.
Niçin kesiyoruz?
Nargile yapacağım, ateş yakacağım.
Nerede yakalım?
Oturacağımız yeri bulduk.
Aa açtım ben. Buradan.
Burada kamp yapacağız. Yarı kamp. Gece kalmamamız için. Gece kalmayacağız çünkü. Yarı kamp. Buna yarı kamp denir. Şimdi Abdi ateş yakmak için odunları güzel diziyor. Bir sürü de odun aldık. Gördüğün gibi. Harika. Ve şu manzara. Abi bu manzaranın hiçbir tarifi yok. Ya bu manzarayı yani ne bileyim nerede bulursun ki? Boğa Gölü'ne gittik, orada vardı. Orası da müthiş. Nargile nedir? Nasıl yapılır? Şöyle taşınabilir bir nargile alıyorsun. Hortumu, borusu, lülesi, zımbırtısı, zıkkımı her ne boksa. Şöyle kömürleri var. Güzel kömür, küp şeklinde. Şöyle geliyorsun, doğada ateşe atıyorsun bu kömürü. Tabi attığın yere bak, sonra bulabil. Bu şekilde nargile kömürünü yakıyorsun. Evet, Abdi ne yapıyor? Soğuk suyu kesmiş, doğal buzdolabı niteliğinde bir soğutucu yapmış.
Beyin bedava.
Bakayım, göster bir de beyin bedava yap. Beyin bedava oğlum. İşaret parmakla beynini göstereceğim.
Beyin bedava.
Evet, nargile hazırlandı. Çek! Ciğerlerin solsun, çek! Güzel duman at, çek. Senin ciğer ciğer değil ki kardeşim, olmuş kova yani, ben ne yapayım? <laughs>
Sonra sonra rotamı göster. Bir abi beni Biz olsak biz de aynısını yaparız.
Imkansız o. Ama iyi yaptınız.
Dumanlı dağlar.
Mal ya.
Dağlar. <laughs>
Ömer.
Dağlar dumanlı dağlar, dağlar dumanlı dağlar.
İyi oğlum o tarafa.
Sıç sekiyor sekiyor. Ömer düzgün at şunu. Buraya sekiyor.
Kuru sıkı onu.
Ya Ömer ya tutma şunu.
Ya oğlum o yakıyor.
Alnıma doğru.
Götüne bas bir de götüne.
Ya düzgün tut şunu.
Aa, sen atarsın.
Aa ben istemiyorum, ben normal silah atıyorum ya.
Yok ki kalmadı bende.
Geliyorum.
At!
Geliyorum.
Berkay, şimdi yaylayı sana söyleyeceğim şivelerle anlat.
Sen beyaz olduğun için.
Ben sana söyleyeceğim, sen değiştir.
Şimdi bak yegen.
Normal.
İki altı
Neden kızım olacak ha?
Evet anlat.
Soğudu mu Abdi?
Şimdi bak yegen.
Bakacağım.
Belki yetmiş seksen senesi.
Arhavilisin, Arhavilisin.
Ama o zamanlar bu yol yok tabi, ayakla çıkıyoruz aşağıdan.
Hemşinliğe dön.
Arılı'dan vurdu geliyoruz neyse oradan. Allah bela versin orada ayağım kaydı. Aşağı kadar indim ulan, çıkamıyorum ulan.
İstanbullusun.
Ben kardeş buradan sallanacağız biliyor musun? Buradan gideceğiz. E, şu aşağıdan sallanacağız hoppa. Birader iki tane kurt salça oldu bizi, anlıyor musun?
Ankara bebesi.
La kardeş la, la geldim la, burada yürünmüyor la.
Ha?
Yayladan
Yayladan ki yoruldum, yayladan ki yoruldum. Hava güneşliydi, hava güneşliydi.
hava de hava bakamadım geriye, bakamadım gözlerim yaşlıydı.
Bakamadım geriye, bakamadım geriye. Gözlerin yaşlıydı, gözlerin yaşlıydı. Yakam yavrum.
Yansın!
Evet, toparlandık gidiyoruz. Duygularınızı paylaşmak ister misiniz?
<clears throat> Her şey çok güzeldi, çok eğlenceliydi.
Harikaydı değil mi?
Meral olsa daha güzel olurdu.
Güzel olurdu evet.
Her şey müktü, büyük gelinim yoktu.
The best everybody anybody.
Ama olsun yani, the best everybody perfect.
Gözde harika mıydı?
Evet, her şey çok güzel.
Berfu.
Her şey çok güzeldi. Doğayı kirletmeyelim.
Eyvallah.
Beraber beraber. Beraber beraber. Beraber beraber.
Yıkıl yavrum.
Oy oy hey hey. Dur yavrum oy oy.
Duvar yavrum.
Yalan dur ya hemşire, ağlamasınlar bizi, konuşalım kuş dili. Anlamasınlar bizi, konuşalım kuş dili.